Herkes kumbarasındaki paraları aldı mı?
Tüh ya.
Neyse ben borç vereyim bari Kerem'e.
Borç ver de. Gidince kumbaradan alırız.
2 saatlik bir yolumuz var artık. 2 saat sonra hayırlısıyla inşallah Sinop'tayız. Yol üzerinde güzel bir yer bulduğumuzda kahvaltı yapacağız. Nerede yapsak? Gerze'de mi yapsak yoksa kafamıza göre bulduğumuz güzel bir yer mi?
Gerze olabilir. Belki hani böyle yol kenarında güzel bir yer görürsek oraya.
Midemiz bulanana kadar bekliyoruz. <laughs> Evet, sonunda denizi gördük. Dışarıdan çekelim. Ortama bak be.
Alacağım. <laughs> Şey, ablam gibi tadına bırakın. Yok be, ablam mıyım ben? Yüzüyoruz ya oğlum. Ama manzara var ya. Yani biz bir geldik ama aşkım burada mı yaptıydık kahvaltı?
Evet, hatırladın mı? Buraya geldik. Doğru doğru.
Gezi otobüsüyle geldik.
Mehmet falan beraber geldiydik.
Ha?
Aynen ha, ikisi de yoktu.
Gezi otobüsü vardı.
Sizler yoktunuz çocuklar biz buraya geldiğimizde. Biz şu yukarıdan baktık da buraya.
Evet. Çok güzel dedim ya.
Burası hurma dibi diye geçiyormuş. Burada hurma ağaçları falan mı var? Ne diyorsun? Oo, baksana millet. Ama suya bir bakar mısın?
Anne bak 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 bak.
Ne diyor, nereden? Burada mı girelim, Sinop'a mı gidip orada mı girsek? Ne kadar simit? Kaç tane alalım? 3 tane alalım oğlum yeni çıkanlardan.
Samsun gibi burası.
Babam da öyle dedi ya.
Bizim oralara benziyor değil mi Kerem?
Evet. Sahil kenarlarına.
Ağaçlı yani.
Cır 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 sesleriyle geldik. Neredeyse 1,5 sene askerlik yaptım Sinop'ta, buraya ilk defa geliyorum biliyor musun? Aa, baksana millet burada ne güzel denize giriyor.
Burada denize giriliyorsa Erdem'e denize burada şey yapabiliriz.
Anne burası. Aa dur.
Çok güzel Erdem, baksana.
Aa Erdem, burası tam sana göre ha.
Karpuzu da keseriz burada.
Karpuzu da kesip kabukları şeye atarız denize.
Abartma.
Total
Erdem.
Bir gelin bakayım şurada bir ya da şuradan bakalım hadi. Şurada tekne turları yapıyorlar. Acaba buradan bak suya atladı, gördün mü? Buradan giriyorlar denize. Şimdi Sinop şurada kaldı. Görüyorsunuz değil mi? Evet, bomboş bir arazi. Denizle çevrili. Ve bunu görmek için toplam 210 lira para verdik. Lütfen buraya gelmeden önce düşünün. Yani görecekleriniz bunlar. Aklınızda bulunsun. Ben sizin için çekiyorum bak. Nasıl çıktı atı?
Biraz geçmiş gibi sanki ama.
Ver bakayım. Evet, en sonunda Sinop'a geldik. Gerze'de dolandık. Hamsilos'a gittik. Asıl gelme planımız olan yere daha yeni geliyoruz. Saat kaç oldu? 3.30. İyi, yine fena bir saatte burada
Tabii canım. Bir saatte burada şey yapsak.
takılırız. Şurada Diyojen var bak, heykelini yapmışlar, görüyor musun? Burada yaşamışlar. Evet, şurada da Sinop cezaevi. Kesin tadilattadır.
Kerem. Sinop cezaevi bu. Hı hı.
Eski tarihi Sinop cezaevi yalnız. Şu an kullanılmıyor. Aha. Bak, balık kokusu, yosun kokusu birbirine karışmış. Burada restoranlardan yemek kokusu da var. Burası da Aşıklar Caddesi olarak geçiyordu. Bayağı bir düzenlemişler baksana. Bu nasıl bir güzel binaymış ya.
Güneş oynamak istemiyorum.
Geberdik sıcaktan. İlk defa içtiğim bir marka. Ne bu? Söğütlü Çeşme yazıyor. Neyse.
İyiymiş ama.
Demek ki biz direkt Sinop'a gelsek içinde 2 dakika duracağız. Ondan sonra dönecektik. Hamsilos'a falan gitmeseydik değil mi?
Vakit geçirmeye bir yer yok ki.
Belki akşam burada dediğin gibi.
Akşam gibi olur.
İşte bir yerlerde oturursun falan filan. Evet, Sinop'tan sonra Bafra'ya geldik. Niyazi Kesim Restoran'da pide yiyeceğiz. Sembol börek. İstanbul Sarıyer börek. Bol börekçi var.
Aşkım.
Anne yemek
Az şeyini al anneciğim. Evde bazen Erdem çok istiyor. Al.
Evet, fikirlerini alalım.
Lezzetli güzel.
Melike, beğendin mi? Erdem sen beğendin mi oğlum? Kerem? Çok güzel ya. <laughs> Herkes götürüyor şu an pazarı. Evet, güzel. Ama yani güzel. Bu kadar. Sadece başka bir şey yok yani.
Tereyağı yedik.
Yağlı pidenin üstüne bu çay iyi gider. Navigasyona uyduk. Daha kısa yol var dedi. Düştüğümüz durum bu. Ama ana yolda da trafik bayağı fazla. Bakalım ne olacak. Arkamda dolu. Ön böyle. Hayırlısı.